Fenerbahçe'ye karşı.
Tıp dünyasındaki gelişmeler, kısırlık tedavilerinde kullanılan yöntemler çoğul gebelikleri ve ikiz doğumları bir hayli artırdı. Ve günümüzde yeni bir sorun ortaya çıktı. İkizlerin eğitimi nasıl olmalı? Uzmanlardan önemli uyarılar geldi.
İkizler aslında diğer kardeşlerden farksız. Fiziksel olarak ayrı beden ve beyne sahipler. İkiz çocuklara sahip ailelerin asıl sorunu okul çağında başlıyor. Ve acaba aynı okulda mı eğitim almalılar sorusu gündeme geliyor.
Anne babadan ayrılırken bir yandan da kardeşten ayrılmak çocuk için biraz ağır gelebiliyor. Dolayısıyla biz şunu öneriyoruz. Yani birinci sınıfa başlarken ikizler aynı okullarda olabilir. Çünkü kardeşinin de nasıl ve nerede olduğunu bilmek onu rahatlatacaktır ve güven duygusu oluşturacaktır. Bu da okula daha kolay adapte olmasını sağlayacaktır.
Evet, ikizler aynı okulda okuyabilir. Uzmanlar burada ancak diyor ve ekliyor.
Farklı sınıflarda eğitim almalılar. Yani aynı okul olabilir ama mutlaka farklı sınıflarda okutulmalılar.
Peki ikizlerin okulları ne zaman ayrılmalı?
11 yaşına gelince artık çocuklarda soyut düşünme yeteneği geliştiği için hani evet ben farklı bir okulda eğitim alabilirim çünkü şu şu sebeplerden dolayı gibi mantıksal birkaç neden oluşturabiliyorlar ve ayrı okullarda da okutulabiliyorlar.
Lise çağına gelen ikiz çocuklar için durum değişiyor.
Lisede artık hani bu bir problem olmaktan çıkıyor. Yani isterlerse aynı okulda, isterlerse ilgileri doğrultusunda, yetenekleri doğrultusunda farklı okullarda eğitim alabiliyorlar.
İkizlerin aynı düşündüğü, birlikte hareket ettiği, aynı acıyı çektiği söylenir. Acaba doğru mu?
Bu konuda yapılan bilimsel çalışmalar aslında bunu kanıtlamış değil. Yani böyle bir genel inanç var. Evet, aynı acıyı çekerler, birbirinden uzak olunca da aynı şeyi hissederler gibi. Aynı tepkileri verirler gibi. Ama baktığımızda bunu net kanıtlayan bir şey yok. Yalnız şöyle yaklaşabiliriz buna. Şimdi genetik olarak çok birbirlerine benziyorlar. Şimdi genetik olarak bu kadar benzeyen insanlar bir de aynı çevrede yetiştirildiklerinde benzer olaylara verecekleri tepkiler hani çok farklı genetiğe ve farklı çevrelerde yetişmiş insanlara göre benzeşebiliyor.
Peki ikizler arasındaki hırs, mücadele ve kıskançlık diğer çocuklardan daha mı fazladır?
Birbirinin hem en büyük rakibi hem de en büyük destekçisi. Şimdi birbirlerine çok benzedikleri için rekabet ettikleri alanlar da maalesef çevre tarafından aynı Olmak durumunda kalabiliyor. Neden? İşte kardeşim bunu yaptı, sen de hani onu yapmasın. Çünkü hani görünüş olarak aynı oldukları için sanki kişilik olarak, yetenek olarak da aynı olmaları bekleniyor gibi bir durum var. Dolayısıyla hani aralarındaki o rekabet, hırs biraz daha fazla olabiliyor. Bu da hani kendilerinden dolayı değil, biraz da çevrenin, ailenin tepkilerinden kaynaklanan bir şey. Diğer çocuklara göre bu konuda biraz dezavantajlılar aslında.
Uzmanlar en sık yapılan yanlışları sıralayarak ikiz çocukları olan ebeveynleri uyarıyor.
İlk yapılması gereken şey, anne baba diyecek ki benim iki çocuğumun farklı kişilikleri olabilir, farklı yetenekleri olabilir, farklı ilgi alanları olabilir. Ben bunu anlayıp ona göre iki çocuğumu yönlendirmeliyim. En büyük yapılan yanlışlardan birisi çok küçük yaşlardan itibaren hani çok sevimli görünüyorlar diye aynı giydirmek. Tamam, çok sevimli görünüyor olabilirler. İki tane aynı görünen varlık, aynı kıyafetler ama bu onların ileriki dönemlerde bireysel isteklerinin oluşmasını, kendine ait zevklerin oluşmasını engelliyor. Dolayısıyla belli bir yaşta özellikle hani ben bunu değil bunu giymek istiyorum dediklerinde engellenmemeleri gerekiyor. Aynı zamanda onlara ikizler diye evde hitap etmek yerine her birinin ayrı ayrı ismini söyleyerek çağırmak. Her birine ayrı, kardeşinden bağımsız zaman ayırıp ona özgü şeyler yapmak. Doğum günlerinde ayrı ayrı pastalar hazırlamak ya da kendilerine ait ayrı albümlerin olması. Bütün bunlar hani anne babaların o bireyselliği beslemek için yapması gereken şeyler.
Bir reklam arası vereceğiz.